Ee, merhaba arkadaşlar. Bugün sizle e, kayıt listelemeyi yapacağız. Ben daha önceden Combo Box, Text Box ve ara yaptım. Ee, benim Combo Box'ımda birden çok e, değer var. Firma, ad, e-mail. Yani kullanıcı istediğine göre firmaya, ada veya e-mail'e göre bir arama yapabilecek arkadaşlar. Ee, ilk önce e, bunları yaptıktan sonra bir de arkadaşlar listeyi yenile yaptım. Çünkü arama yaptıktan sonra bu arama yaptığı kişiler gözükecek. Daha sonra e, bu liste yenile ile tekrar data grid tamamen doldurabilecek. Sonra kodlarımıza geliyoruz arkadaşlar. E, ben bunları bir void içerisinde yapmak istiyorum. E, direkt buton içinde değil de bir sınıf tanımlayacağım. Çünkü bu şeyde benim çok işime yarayacak arkadaşlar. E, e-mail'i falan tekrar tekrar aratacağım için adı, e-mail'i, firmayı. O yüzden çok işime yarayacak. Arama yap diyorum. Daha sonra bloğumu açıp kapattıktan sonra ilk önce arkadaşlar bağlantımı açıyorum. Connection open diyorum. Daha sonra S Q L Data Adapter'ımı tanımlıyorum arkadaşlar. Adapter diyorum ben buna. New S Q L Data Adapter dedikten sonra buraya e, select cümlemi yazacağım arkadaşlar. Select m firma virgül m ad virgül m e-mailimi getir. Ee, nereden getir? Müşteri tablomdan getir diyorum. Ee, daha sonra arkadaşlar ben orada gördüğünüz e, arayüzde gördüğünüz text box'ıma değer girdikçe e, ara butonuna bastığım zaman H girsem bana bütün H ile e, başlayan isimleri falan getirecek. O yüzden bir koşul belirtiyorum. M ad diyorum. Daha sonra like cümlemi kullanıyorum arkadaşlar. Tek tırnak diyorum. Benim text box ara nokta text'imdeki şuraya artı koyacağıma yüzde koymuşum arkadaşlar. Onu artıya çeviriyorum. Artı dedim. Ee, text box'ıma girilen değer ve yüzde işaretimi koyuyorum arkadaşlar. Ee, ondan sonra gelebilecek tüm karakterler için arama yaptırıyorum. Ve bağlantımı yazdım arkadaşlar oraya. Ee, onun bir altına şuraya e, data table diyorum arkadaşlar. D T diye tanımladım. Eşittir new e, data table dedikten sonra ben bu adaptörümle e, data table'ımı bağlayacağım. D T diyorum. Daha sonra bu arama yaptığım şeyleri e, data grid view'imde göstereceğim. Data source diyorum arkadaşlar. Eşittir data table'ımı eşitliyorum. Daha sonra da bağlantımı kapatıyorum arkadaşlar.
Şu anda bir hata yok. Ee, ben bu void tanımladım. Herhangi bir olay atmadım. Yani butonu click olayına, olayına, load olayına falan filan diye. O yüzden bu e, ben oradaki void'imi buton aranın içine atacağım. E, ismi aramaydı. Aramayı çağırdım. Bu arada kodlarıma tekrardan bir bakayım arkadaşlar. Bir sorun çıkmasın. Emat. Şu anda ada göre çağırıyorum. Daha sonra firmaya, e-mail'e göre çağıracağız. Bunları bir if bloğunda yapacağız arkadaşlar. O yüzden şimdilik sadece adla deniyorum. Evet arkadaşlar. Şu anda bir hatam yok gibi. Müşteri kayıt diyorum. Evet arkadaşlar. Burada arama yaptıracağım. Ee, ada göre yapacaktım. H'ye bastığımda ara dediğimde bana sadece H ile başlayan e, kişileri verdi. Ben buraya eğer Hako yazsaydım, ara deseydim Hako'ları gösterecekti. Arkadaşlar, şuradaki yenile butonumuz, e, ben bu arama yaptım. E, sildiğimde tekrar ara dediğimde e, bunu yenileyecek fakat ben liste yenile yaptım daha hoş gözüksün diye. Hani aramada aklına gelmez kullanıcının. O yüzden liste yenile yaptım. Tekrar böyle data grid view'imi dolduracak. Ee, arkadaşlar şimdi şey belirledik. Ee, bunları devamlı yazmak yerine e, e-mailimi falan şurada sadece şurayı değiştirerek yapacağım. Ya bunları devamlı yazmak yerine ben aşağıda ara butonumun içinde bir tane şey belirleyeceğim. Ee, parametre belirleyeceğim. Parametreyi çağıracağım arkadaşlar. Şöyle string diyeceğim. String diyeceğim. Ee, arama yap diyeyim ben buna. Eşittir diyorum. Buraya select cümlemi yaz, kopyalayayım arkadaşlar hemen şuradan. Tekrar tekrar yazmaya gerek yok. Şuradan. Hatta ben buna Ctrl X diyeyim arkadaşlar. Neden Ctrl X dediğimi daha sonra söyleyeceğim size.
Buraya Ctrl V diyorum. Ee, ben buraya bir parametre, şunu parametre olarak alacağım arkadaşlar. Buradan bu arama yapımı buraya göndereceğim. Daha sonra void'imden bu arama yapı çekeceğim arkadaşlar. O da şöyle olacak. Ee, aramam şuradaydı. Benim arama yap değişkenimi string olan arama yap değişkenimi al diyorum arkadaşlar. Daha sonra bu S Q L cümlesinin olduğu yere e, yapıştır diyorum. Yani bu benim arama yap, e, aşağıda tanımladığım stringimi alıyor. Void'in içinde arama yap değişkenini alıyor. Daha sonra burada select cümleciğini atıyor arkadaşlar. E, bu parametremizi belirledikten sonra ben ilk bir if bloğunu alayım arkadaşlar. Diyeceğim ki ilk önce eğer diyeceğim benim combo box'ım combo box aramdaki text eşit eşit e, adsa bana ada göre arama yap diyeceğim. E, daha sonra else diyorum arkadaşlar. Şu if bloğunu kopyalıyorum. Buraya yapıştırıyorum. E, else if diyorum. Benim combo box'ımdaki arama firmaysa e, benim em firmama göre arama yap diyorum. Şunu tekrar kopyala yapıştırla arkadaşlar. E, e-mail ise em e-mailime göre arama yap diyorum arkadaşlar. E, değilse de yani else ise de bana message box'la message box nokta show bana message box'ımla da arkadaşlar bulunamadı diye hata versin. Yani bunları yaptıktan sonra deniyorum arkadaşlar. Bakalım e-mailime, firmama, adıma göre arama yapacak mı? Bir parametre belirledik. Bunu yukarı gönderdik. Daha sonra da çektik arkadaşlar. Şu anda emat ada göre firma, firmaya göre e-mail, e-mail'e göre arkadaşlar. Formum geldi. Müşteri kayıt diyorum.
Formum geldi arkadaşlar. Şimdi ben buradan firmamı seçeyim. Yani firmam yurt, yurt, otel, okul var. Ben burada O'ya basıp ara dediğimde bana gördüğünüz gibi firmama göre arama yaptı. Ada göre arama yap dediğimde B'ye basıyorum. Yanılmıyorsam Burak vardı sadece. Burak geliyor. E-mail'e göre arama yap dediğimde de H'ye bastığımda Hakan geliyor işte. H ile başlayan e-mailler geliyor. Ben buraya H K yazsaydım şu sonuncu değil, şu ilk ikisi gelecekti arkadaşlar. Onu da deniyoruz. Şu anda ilk ikisi geldi. Daha sonra şu liste yenile butonumu yapacağım. O çok kolay. Buton oyun olayına grid dolduru vereceğim sadece. Yani data grid view'imi dolduru vereceğim. Buna da tıklıyoruz arkadaşlar. Click olayında sadece grid doldur diyorum arkadaşlar. Grid doldurum geldi. Şöyle grid doldur demem yeterli. Tekrardan çalıştırıyorum. Arkadaşlar, şuradaki bulunamadı yazısını niye yazdığımı da şimdi söyleyeyim size. Benim ilk başta seçiniz gibi bir değerim var. Eğer ben buraya seçinizi yazmadan direkt hani aratmaya girersem, ara dersem bana mesaj box'ta bulunamadı diye hata verecek. Hani buradaki hatayı önlemek için yaptım ben. Adımı seçtiğimde de ada göre sıralayacak. Bunları sıraladıktan sonra mesela şöyle e-mail'e sıralatalım. E-mail'imi seçmedim çünkü. Yani e-mail diyorum. E-mail'e göre ara dediğimde iki tane e-mail'im var. Bunlar geldi. Daha sonra geri dönecek. Yani tekrardan data grid view'imi doldurmak istiyor kullanıcı. Buradan listeyi yenile dediği zaman tekrardan benim listem en başa dönüyor. Evet arkadaşlar, kayıt listelememiz bu kadar. Bir sonraki derste görüşmek üzere.